arkadaşlarım o zaman da çok ve büyük işler yaptı. Fakat yaptıklarınızı asla katil göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet lazım değil. programına devam ediyoruz. Buna muazi olarak yol ve köprü inşaatını daha fazla mesai tahsis edebilmek arzu yaşayandır. Telefon şebekesi memleket içinde bir program dahilinde genişlemektedir. Faaliyeti takdir ve teşvik etmek isterim. Yakın bir zamanda iyi bir radyo merkezine nail olacağımızı umarım. Ticari hava nakliyesi emniyetli, intizamlı devamını ve genişlemesini ise çok önemli tutmaktayım. Ziraatta kalkınmayı kolay ve çabuk yapmak için şartlar çok ilerlemiş ve hazırlanmıştır. Kuvvetli bir hava ordusu vücuda getirmek yolunda iyi neticelere doğru en yürümekte olduğumuzu ifade ederken hava taarruzlarına karşı milletin hazırlanması için de ayrıca alakanızı uyandırmak isterim. Bu sene içinde Asya Ulusal Bakım'dan bizim için mesut hadiseler oldu. Bu münasebette, karada ve denizde her günü tecrübeden geçmiş olan dostluğun ilk gündeki kuvvet ve samimiyetini tamamıyla muhafaza ederek tabi inkişafının da devam ettiğini beyan etmekle de ayrıca memnuniyet bunu Geçen zamana biz daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız, çünkü Türk Milleti'nin karakteri yüksektir. Türk Milleti çalışkan, Türk Milleti zeki, Çünkü Türk Milleti dinli birlikle beraberlikle, Türkleri yenmesini dinliştir. En büyük eserim dediğiniz Türkiye Cumhuriyeti'ni 85 milyon olarak Türkiye 100 yıllık vizyonuyla geleceğe daha güçlü, daha müreffeh, daha itibarlı bir şekilde hazırlıyoruz. Ruhun şad olsun. Türkiye yüzyılı başlıyor.